AK Parti öncesi 90'lı yılların faili meçhullerin, JITEM'in yapmış olduğu faili meçhuller ve karanlık eller vardı bu bölgede. Ama AK Parti 3 Kasım 2002'de bir Anadolu ihtilaliyle, devrimiyle, sizlerin oylarıyla iktidara gelince ilk iş olarak olağanüstü hali ortadan kaldıran, o uygulamayı ortadan kaldıran bir karara imza atmıştır. Bakınız, dün 28 Şubat'ın yıl dönümüydü. Bu ülkede inancından dolayı okula gidemeyen, inancından dolayı işine gidemeyen mağdurların kimliğinden dolayı kimliğini inkar eden politikaların kurbanı olan bir halk vardı. Ama AK Parti ile birlikte kimliği inkar eden politikalara son verilmiş, aynı zamanda inançların önündeki yasaklar da ortadan kaldırılmıştır. Diyarbakır bu sürecin tarafıdır, Edirne bu sürecin tarafıdır, İzmir bu sürecin tarafıdır, Yozgat bu sürecin tarafıdır, Kürt bu sürecin tarafıdır, Türk bu sürecin tarafıdır, Laz bu sürecin tarafıdır, Çerkez bu sürecin tarafıdır. Ahmet-i Hani vardır, Fakih Teyran vardır, Bediüzzaman Said Nursi vardır, Selahaddin Eyyubi vardır, Fatih Sultan Mehmet Han vardır, Recep Tayyip Erdoğan iradesi vardır. Hasılı Türküyle, Kürdüyle 77 milyon insanın kararlılığı vardır, iradesi vardır.